Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tofaş Etiket'in sezonun ikinci sezon dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Volkswagen almıştık en son. Volkswagen'le geldik buraya kadar. En son Volkswagen'le ve emektar bir traktör çalışıp burada tarla işine başlayacaktık biraz. Buraya traktör alıp böyle tarla falan başlayacaktık. Ve bugün onu yapacağız. Videomuza geçelim. Oh, çıktım. Cilada güzel vurdum baksana ya. Şimdi bu burada kalsın, ben de biraz yürürüm. Diyeceğim arka bahçede lan. Arka bahçeden alalım traktörü, bir deneyelim. Passat yolda çok kirlenmişti. Bir şeye götürdük onu. Yıkamaya bir arkadaştan istedik, götürsün dedik. Evet, toz traktör burada. Bu şimdi kimden kalma? Bu ta şeyin oradaki benim eski evin garajında duruyordu. Ve ben bunu değerlendireyim dedim ve çıkarttım. Buraya getirdiler. Dedim inşaat yaparken bunu da bir yere satmayın dedim. Eski bir traktör. Hiç elleşmedik. Yani bayağı eski traktör. Rengi böyle hep gördüğünüz gibi rengi bak, rengi yok. Görüyor musun? Gri. Bu rengi değil aslında. Rengi farklı. Rengini de daha bilmiyoruz. Temizlemediler. Lastiklere bak. Aynalar biraz ya buraları dedim. Bak bari adamlara dedim bak bari şunun üstünü falan temizleyin de yani içine girebilen bak içi çok tozlu gördüğünüz gibi. Bir çalıştırmayı deneyeceğim. Bakalım çalışırsa. Yani bayağı eski. Bayağı sıkıntılı motor baksana. Çıkan dumana bak. Baksana yere bir sürü partikül falan düştü. Bunun bir yağına falan bakayım, değiştireyim, çalışırsa artık. Hatta bir tane usta çağıralım burada. Usta yapsın bunu. Boyasını da zaten biz yaparız. Bir usta bunu yapsın. Bekleyen ben de evde otururum azıcık hem. Evet, usta geldi yaptı. Gördün bak, lastik izlerini görüyorsunuz. Geldi buraya kadar. Sağ olsun geldi. Sonra geri gitti ve yaptı bakalım. Yani çalıştırdı. Bir de biz çalıştırdık. Dedi böyle bir çalıştır ama biraz gaz ver. İçindeki şeyler bir olsun dedi. Kendisi çalıştırdı ama o kadar şey yapmadı. Deneyelim. İstop edebilir dedi.
Az ne yaptı? Motora baktı. Bir bacaya falan bak diyeceğim, çalıştı. Şimdi bunu temizlemeye gideceğiz. Tamam. Benim arkadaş dedi gel burada temizleriz dedi yani. Şimdi onu evden çıkartırız. Yani burada temizleriz güzel bir. Yani gördüğünüz gibi pis hali yani. İnşallah rengi güzeldir. Rengine bakmadık. İyice rengi çıkmaya başladı. Arkadaşım arkadan gitti. Çok güzel bir rengi vardı. Burada bir tane usta geldi, modifiye ettik motorunu falan. Motor falan işlemleri. Hatta bir yere gittik, motoru değiştirdik falan, modifiye ettik. Yeniden getirdik. Burada yıkadık falan. Efsane bir şeye döndü ya. Renkten kurtulduk. Baksanız içine. İçi de artık tozsuz, mis gibi. Rengi de çok güzel. Eskisi gibi, eskisi yeni, yepyeni gibi gidiyor. Şimdi bunu bir tane ustaya vereceğiz. Ben yokken oldukça şey yapacak. Bu arada teyp yoktu. Teyp ekledik, bak bak. Tamam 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 tamam. Çok güzel oldu vallahi bir sürüş denemesi. Allah. Şu benzinliğini oraya bırakacağız. Ve Passat'la devam edeceğiz. Passat'ta bir arkadaşın işi varmış. Kanka arabanı alabilir miyim? Yepyeni ama candır yani. Bir arkadaş candır. Valla Passat'ta da bir arkadaş istemiş işte. Biz de tamam dedik. Yani al dedik, canlısın dedik.
Şimdi Passat'a gidecek. Dağ yoluna gideceğiz para için. Orada benim tır var. Scania. Onda da birkaç değişiklik yaptık. Oraya gideceğiz. Orada da Passat BVM'm de dağ yolunda değil herhalde diyorsunuz. Ama köyde aslında. BVM getirdiler. Passat biraz da BVM'yi süreyim dedim. Passat farklı bir işlem için gitti. Bir işlem o var eksikmiş. Bir yani bakım işlemini yapacaklarmış. Zaten araç yani 2023, zaten 2 yaşında daha. BVM'mi alacağız. BVM'yi sat. BVM'mi ne yaptın derseniz BVM'mi sattım. Evet. Şimdi BVM'yi sattım. Ama yeni bir BVM aldım modeli. Neden derseniz araç artık yani yaşlıydı artık. Yani böyle biraz şey olmuştu. Yıpranmıştı. Güzel bir tane aldım. Hoş, onu şimdi size göstereceğim. Araç şimdi geliyormuş yolda dedi. Şimdi öncelikle videoya abone ve like atmayı unutmayın. Onu söyleyeyim bak, abone ve like at çok önemli. Yani abone ve like atmazsanız videolar gelemez. Şimdi BVM'yi bekliyoruz. Burada çalışanlardan birinde çay içtik. Traktörü aldılar götürdüler istediğim tarlaya. Yeni bir işletme sahibi açacağız inşallah. Yine geleceğim buraya. Ve evet, BVM'i getirdiler. Bu yeni BVM'miz bu böyle. Rengi çok güzel. Rengini ben ayarladım. Yani mis gibi BVM gördüğünüz gibi. Araç daha henüz 1 yaşında diyeceğim. Değil tabii ki 3 yaşında. Passat'tan bir yaş büyük ama gerçekten de çok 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 da kullanılmamış yani. Sanki bana 1 yaşında gibi. Çalıştıralım bir. Yani bunu birkaç gün kullanabildim. İşte şeyler için. İşler falan vardı. Tofaş var. Tofaşımın zaten Tofaşım orada. Tofaşıma bir hasret gidermek istiyorum. İlk arabam, ilk şeyim. Şimdi buradan dağ yoluna gideceğiz. İnşallah gideriz diyorum. Buradan dağ yolu şurada zaten. Neyse şöyle şuradan yani hadi devam edelim. 2 saat sonra. Evet, 2 saattir yoldayım ve vardık. Yani şöyle iyice bir yazayım. Şimdi Scania gelecek. Scania tır. Tırım şu anda nerede derseniz farklı bir işteydi. Ve gelecek. Ben de şu BVM'mi şuraya bırakacağım. Bak şurada park yeri yapılmış. Bu yeni yapıldı ama çok güzel oldu.
İniyorum. Yani çok da düz park etmemişiz ama Scania'yı bekleyelim. Bunu adama Scania getirecek, adam bunu alacak. Götürecek. Sonra buradan sonra neydi yani bu burada kalacak diyeceğim. Ne şimdi bu araç ya ne bu araç benim arkadaşım işte Passat hani arkadaşıma vermiştik ya. Bunda da bir bakım şey yapacağım. Yani bir araçta böyle bir şey bakım yapalım diyorum. Bir bakım yapalım yani, bakım diye hiç daha yaptırmadım. Bakıma götürsün arkadaş 5 dakika. O sırada Scania ile gelirim. Zaten yük nereden nereye? Yani. Bu arada farklı bir köye geldim gördüğünüz gibi. Bak şurada şöyle kırmızı ışık yanıyor yani, anlamadım. Aslında benim köyün aynısı. Yani bizim köyün tasarımının aynısı ama evler farklı. Benzin istasyonu şey yani. Şimdi göreceğiz yani inşallah. Hadi bakalım. Evet, dağ yoluna çıktık. Ve ben buraya bir şey yaptırıldı. Ve ben buraya amaçlıyorum satın almayı. Hatta size göstereyim. Burada benim tırım duruyor. Rengini değiştirdim. Birkaç değişiklik. Sesi diyor mu Allah aşkına, nasıl bir ses? Gördüğünüz gibi. Pesin çiftliği kurban satışı yapılır. Burada işte burayı satın alma. Burayı şu anda satın alacağım. Yani aslında satın aldım ama birkaç şey adam buradan alacak yani. Onlara. Böyle birkaç tane şeylerimiz var. Bunun adı Bıdık. Oğlum sen de şey yapıp durma lan, uyu. Möğüyorlar hepsi. Gördüğünüz gibi Petron Besin çiftliği satışları başladı. Neyse tırıma binelim. Bayağıdır gelmiyorum sana be aslanım. Çalıştıralım. Of be. Özlemişiz, yemin ederim özlemişiz. Hasret ya, hasret. Hasret giderememişiz be. Oğlum vallahi bak susun, sizi de alırım ha buradan.
Şimdi aşağıya biz adamın samanlarına götüreceğiz işte.
Eğer Türkiye'den iseniz.
Ya hayır ya. Adamın samanlarına götüreceğiz. Ekledik valla her şeyi. Şu arkamda gördüğünüz gibi nereye? Lan ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, bir sıkıntı oldu. O yüzden videomuz burada bölündü. Kusura bakmayın bunun için ama abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Sezonun 5. bölümü gelecek. Görüşürüz, bay bay.